Efendim konuğumuz Doktor Farzan Melekzade ve Aslan Hökenek arkadaşımıza çok teşekkür ediyoruz. Şimdi sıradaki konuğum klinik psikolog Kübra Uzel. Hazır İstanbul'da yağmur yağıyor. Efendim herkes çayını kahvesini alsın ve ekranların başına geçsin değil mi? Çünkü konumuz biraz öz şefkatle alakalı. Belki başkalarına çok fazla şefkat gösterebiliyoruz. Çok sıcak yaklaşabiliyoruz ama kendimize acımasız davranıyor olabilir miyiz? İşin uzmanıyla şimdi beraberiz. Hoş geldiniz Kübra Hanım.
Hoş bulduk, çok teşekkür ederim.
Nasılsınız?
İyiyim, çok teşekkürler. Siz nasılsınız?
Ben de çok iyiyim ama bazı insanlar kendilerine hiç iyi değiller.
<laughs> Maalesef.
Kendilerine çok sert davranıyorlar. Bunu nasıl açıklarsınız? Neden böyle?
Bunun sebebi aslında öz şefkat geliştirmeyen insanların kendilerine bakış açısından kaynaklı. E, bu yüzden burada bunu konuşmak istedim. Öz şefkatin ne kadar önemli olduğunu. Çünkü birçok insan yaşadığı zor, travmatik olayların ardından e, kendisine çok sert eleştirilerde bulunmayı tercih ediyorlar. Daha doğrusu bunu bazen aslında farkında bile olmadan yapıyorlar.
Hı hı.
Çünkü e, çoğumuz aslında sanki başımıza gelenlerden ibaretmişiz gibi algılıyorlar kendilerini. Yani karakterleriyle kendilerini e, yaşadıklarını bir bütün olarak değerlendiriyorlar. Benim başıma kötü şeyler geldiyse ben kötü biriyimdir, ben utanılacak ve kusurlu birisiyimdir gibi algılayabiliyorlar. Dolayısıyla bu da e, kendimize çok sert eleştirilerde bulunmamıza sebep oluyor ve gün içerisinde yaşadığımız zor olaylarda, zor duygularda e, tutup bunu sen yapamazsın, sen hiçbir şeyi hak etmiyorsun, sen kusurlusun, yetersizsin şeklinde e, kendilerini bir bütün olarak değerlendirebiliyorlar. Halbuki biz düşüncelerimizden ve yaşadıklarımızdan ibaret değiliz. E, bu bakış açısıyla birazcık yaklaşmaya başladığımızda içimize birazcık o şefkat tanelerini aslında e, dökmüş oluyoruz diyebilirim.
Evet. Peki normal şartlarda kendimizi eleştirmek gerekir mi? Ya da bunun bir dozu mu olmalı? Eleştiriyi kendimize nasıl yöneltmeliyiz?
Bu da tam olarak öz şefkatin, e, öz şefkate sahip olan bir insanın ayırt edebileceği bir soru. E, çünkü bazen motivasyonu kendimizi çok eleştirirsek, e, hadi yap, yapman gerekiyor şeklinde kendimizi zor bir durumda bıraktığımız zaman motive oluyormuşuz gibi hissetsek de e, öz şefkat geliştiren bir insan aslında e, hatalarından ders alan, e, kusurlarını değiştirmek için uğraşan, neyi değiştirebileceğini, neyi değiştiremeyeceğinin farkında olan kişidir. Dolayısıyla nerede eleştirmesi gerektiğini de çok iyi bilir. E, o noktayı da zaten ayırt eden bir kişi olur.
E, çünkü evet, kendimizi zaman zaman eleştirmemiz de gerekiyor. Örneğin bir hata yaptım ve gerçekten kötü bir hata yaptım. İnsanım sonuçta, hata da yapabilirim ama bunu sert eleştiriler şeklinde kendimi suçlayarak utanılacak bir insan gibi algılamadan bunu değiştirebilme çabasına girmek aslında, e, yine öz şefkatli insanın yapacağı bir davranıştır.
Hı hı. Peki işin özüne gelecek olursak, burada belki daha önceden öz şefkat kelimesini hiç duymayan insanlar var ama hani sizin anlattığınız şeylerden yola çıkarak bir takım fikirler oluşturabiliyorlar. Tam anlamıyla öz şefkat ne demek?
Tam anlamıyla, kelimenin tam anlamıyla öz şefkat, kişinin zor zamanlardan geçerken kendisine gösterdiği nezaket, anlayış, yargısız bir yerde durmak, kendisini kabul etmek, e, farkındalıklı bir noktadan kendi yaşadıklarına bakmak aslında öz şefkat demektir.
Hı hı.
E, bunu bir metaforla açıklamam gerekirse, sanki içimizde küçük bir ağaç yetiştiriyoruz ve her dalı bizim ihtiyaçlarımızı temsil ediyor şeklinde düşünürsek, her ihtiyacımıza, o her dal tanesine gerekli özeni göstermek, bakımı göstermek, her gün yavaş yavaş sulamak, ilgi göstermek, aynı küçük bir ağaca gösterdiğimiz o sevgi gibi, o ilgi gibi kendi ihtiyaçlarımızı gözetmek, e, dinlenmek istediğimiz zaman bunu suçluluk hissetmeden yapabilmek, e, bazen de hayır demek istediğimiz zaman hayır diyebilmek, bu birçok insanın yaşadığı problemlerden bir tanesidir. E, hayır dediğiniz noktada zaten ufak bir öz şefkat tanesini, e, o ağacınıza sulamış oluyorsunuz aslında.
Yani aslında burada kendimize biraz daha yapıcı eleştirilerde bulunmak ve hayatın, değil mi, her noktasında kendimize eziyet etmeden bir takım kararlar alıp uygulamak gibi de düşünebiliyoruz.
Kesinlikle.
Efendim peki öz şefkatli olmak böyle bahane üretmek gibi veya böyle tembellik gibi algılanabilir mi? Hani bir şeylerin arkasına sığınmakla karıştırılabilir mi?
Kesinlikle çok güzel bir soru bu. Çünkü bir şeyi tanımlarken ne olmadığını da çok iyi ayırt etmek gerekiyor. Ee, öz şefkat dendiği zaman sanki şefkatin daha böyle zayıflık, e, güçsüzlük gibi bir yerden algılandığına da şahit oluyorum. Ee, bazı zamanlarda öz şefkat, ben kendimi çok seviyorum, ne yaparsam yapayım ben harika bir insanım.
Bencillikle karıştırılabilir mi?
Bencillikle karıştırılabilir, narsizmle karıştırılabilir özellikle öz şefkat.
Ama kontrollü bencillik her zaman koruyucu değil mi?
Kontrolü nasıl kontrol ettiğinize de bağlı aslında. Burada birçok duyguya alan açmaktan bahsediyoruz.
Hı hı.
Yani bencil olmadan, yaptığım kötü bir davranışı ben böyleyim çünkü gibi değerlendirmeden hata yaptım, Özür dilerim. Bunu telafi etmek için elimden geleni yapmaya hazırım noktasından yaklaşmak, bencillikten birazcık daha uzaklaşmak ve dediğiniz gibi biraz daha kontrol sahibi olmak anlamına geliyor. Dolayısıyla öz şefkatin ne olmadığını da çok iyi ayırt etmek gerekiyor. Yani kurban modu da değildir aslında. Bu da insanı tembelliğe sokan bir şeydir. Kurban modunda insan, e, ben yaşadıklarım yüzünden böyleyim, ben çok kötü şeyler yaşadım ve çok zor bir zamandayım, hiçbir şey yapamam ben noktasında kalmak da kurban modudur aslında. Yani bu da hiçbir şey yapamamamıza, adım atmamız gereken yerde adım atamamamıza sebep olur ve dolayısıyla tembelliğe sebep olur.
Ne bencil olacağız, ne kurban psikolojisinde olacağız, ne de kendimizi acımasızca eleştireceğiz.
Aynen öyle.
O zaman öz şefkati böyle vurgulayacak olursak neden önemli bu öz şefkat?
Aynen öyle.
İnsana ne kazandırır?
İnsana inanın çok şey kazandırır. Ee, Ben buraya canlı yayına çıkabildiysem öz şefkatli sesim, içimdeki şefkatli ses sayesinde çıkabildim. Ee, Buraya çıkmadan önce çok heyecanlandım. Ee, Utandım, sıkıldım.
Siz, <laughs> psikologumuz.
<laughs> Psikologlar da utanabiliyorlar. Çok böyle dedim ki acaba çıkmasam mı? Böyle görünür olmak bana farklı geldi. Hiç daha önce bu şekilde bir canlı yayın deneyimim olmamıştı.
Bu arada bunun için de çok teşekkür ediyorum. Çünkü daha önceden e, yaptığımız programlarda hep Skype'la hocamıza bağlandık. İlk defa bana geliyorsunuz değil mi?
<laughs> Evet.
Ay çok teşekkür ederim.
<laughs> Ben teşekkür ederim konuk ettiğiniz için.
<laughs>
Çok değerli bir yer burası gerçekten çok güzel. Umarım faydam olur konuştuğum yerde de.
Kesinlikle.
Dolayısıyla ben buraya çıktıysam öz şefkatli yaklaşımım sayesinde kendimi cesaretlendirdim.
İyi ki geldiniz. Sizi bugün burada ağırlamak da çok güzel. İzleyenlerimiz de sizi canlı canlı dinliyorlar. Hep bekliyoruz.
İnşallah. Çok teşekkürler.
Peki hocam, e, öz şefkatin o kendinizde oluşturduğu farklı kazanımlar neler oldu? Hani dediniz ya şimdi e, insanlara da örneklendirerek anlatmak her zaman daha kalıcı oluyor.
Hı hı. Kesinlikle.
Siz kendinizden bize biraz aktarım sağlar mısınız?
Kesinlikle. Ee, öz şefkati geliştirdiğiniz noktada aslında duygularınızı inkar etmiş olmuyorsunuz. Yani ben kaygılanıyorsam, e, utanıyorsam bunun için neler yapabilirim şeklinde içsel kaynaklarımı keşfetmek.
Hı hı.
Ben bunun için evet korksam da adım atabilirim. E, kaygılansam da burada çıkıp konuşabilirim. O sunumu yapabilirim. E, bunu aslında sınav kaygısı yaşayan e, gençler için söyleyebiliriz.
Hı hı.
E, ilişkilerinde problem yaşayan kişiler için söyleyebiliriz. Çünkü ilişkilerde sınırlar mesela çok konuşulan bir konudur. E, bir insanın sınırlarına saygı göstermesi aslında öz şefkatli yaklaşımdan geçer.
Yani aslında ilişkilerde gerçekten başarılı olarak nitelendirebileceğimiz insanlar e, öz şefkatli insanlardır ve hatta e, öz şefkatin yaratıcı hocaları der ki e, bir ilişkiye başlayacaksanız bir insana öz şefkat ölçeği verin.
Hı hı.
Ne kadar yüksekse aslında o, o ilişkide o kadar çok başarılı olabilirsiniz, iyi olabilirsiniz, iyi hissedebilirsiniz der. Dolayısıyla aslında ilişkilerde, kendimizle olan ilişkide e, adım atmamız gereken, cesaret göstermemiz gereken yerde bir e, itki kuvvetidir. Yani bu bir, bu bir kuvvet olarak nitelendirebiliriz aslında.
Hı hı. Geliştirilebilir bir şey mi peki?
Kesinlikle aynı başta verdiğim örnek gibi e, içimizde yetiştirdiğimiz o küçük dalları her geçen gün söylediğim, kendimize söylediğimiz sert eleştiriler yerine şefkatli bir sesle yaklaşmamız o dalları zaman zaman büyütmeye, e, sulamamıza ve yetiştirmemize ve yeşermesine sebep olur aslında. E, bu noktada seanslarımda şöyle örnek vermeyi e, seviyorum öz şefkatli bir ses e, getirmek için içimize. E, genelde sert eleştirilerle gelir insanlar seanslara ve kendisini gerçekten çok yerer, sanki yaptıkları çok kötüymüş ve asla değiştiremezmiş gibi yaklaşırlar. E, bunun için aslında e, onlara şunu söylerim, o içinizdeki sert eleştirileri bir fark edin ve onlara bir isim takın. Ben mesela yargıç demeyi seviyorum içimdeki bu sert eleştirilere. Diyorum ki o konuşmaya başladığında, ah yine başladı bizim yargıç konuşmaya diyorum ve birazcık daha aslında bu eleştiri noktasından kendimi ayrıştırmış oluyorum ve ona şefkatli bir ses getirmeyi aslında bu şekilde kendime sağlamış oluyorum.
Hı hı.
O yüzden böyle zaman zaman kendinizi eleştirdiğinizde deyin ki başladı benimki yine o, e, konuşmaya. Şöyle karşınıza bir oturtun ve deyin ki seni anlıyorum, beni bu zamana kadar korumaya çalıştın, e, kaygılarımdan, korkularımdan beni korumaya çalıştın ama artık gelişme, dönüşme zamanı. Teşekkür ederim bu zamana kadarki yaptıkların için. Ben artık gelişmek, dönüşmek istiyorum şeklinde konuşmayı teşvik ediyorum seanslarımda.
Evet, çok güzel. Yani bu aslında geliştirilebilir de bir duygu biçimi diyebiliyoruz.
Kesinlikle, kesinlikle.
Peki küçük yaşlarda görülen davranışlar öz şefkati etkiler mi? Veya günlük hayatta, e, öz şefkat eksikliği ne gibi sonuçlara sebep olabilir?
Ee, öz şefkat geliştirmek için dediğim gibi her insan bunu aslında geliştirebilir. Fakat bazı kişiler biraz daha bir noktasından başlarken bazı kişiler bir ile on arasında düşünürsek iki noktasından, üç noktasından başlayabilir.
Hı hı.
Bunun sebebi de çocukluk yaşantılarımız, travmatik yaşantılarımız. Bunları aşmak ve bunlarla aslında ayrışmak gerçekten bir noktada çok zor olabiliyor. Bu yüzden terapiler var aslında. Başta da dediğim gibi biz yaşadıklarımız değiliz. Bizim başımıza gelenler biz demek değildir. Ben kusurlu birisi değilim ve bunu dönüştürebilirim. Aslında bunu düşünüyor olmak gün içinde yapacağım şeyleri bile çok etkiler. Ee, örneğin eşimle konuşurken, annemle konuşurken e, kendimi ifade etme noktasında ilişkilerimi dönüştürebilirim bir kere ve, e, cesaret göstereceğim o yerlerde kendime şefkatle yaklaşarak, e, kendimi çok daha, e, motive edebilirim. Dolayısıyla zor bir çocukluk yaşayan, e, zor bir çocukluk dönemi geçiren bir insanın, e, birazcık daha, e, farkındalıklı bir yaklaşımdan başlaması gerekiyor. Yani bir tohum tanesi attı ve o ağacın daha uzun bir zamanda yeşermesini beklemesi gerekiyor. E, ama kesinlikle bir noktadan da başlayabilir. E, her insan için de bu mümkündür.
Evet sevgili Kübra Hanım, bugün geldiğiniz için çok çok teşekkür ediyorum. Gerçekten e, özellikle öz şefkat konusunda da kendinizden yola çıkarak bir takım örnekler vermeniz bence e, izleyenlerimiz için de çok etkili ve kalıcı oldu. Sizleri yeniden yeni bölümlerde görmeyi çok istiyorum. E, yeniden bekliyoruz ve teşekkür ediyoruz.
Teşekkürler. Ben teşekkür ederim dinleyenler için. Umarım bir faydası olmuştur. Ee, herkese öz şefkat geliştirmeye bekliyorum.
Evet efendim, konuğumuz klinik psikolog Kübra Uzel bizlerleydi.